Scoova'ya hoş geldiniz. Bugün sizinle Dualtron Victor kutu açılışı yapacağız. Cihazı kuracağız. Püf noktalarından bahsedeceğiz. Hadi geçelim. Cihaz kutu içerisinden bu şekilde geliyor. Şurada bir strafor daha vardı, onu kaldırdım. Klasik bir kullanma kılavuzumuz. Cihazın ekran kısmı demonte şekilde geliyor. Bunu sonradan alyanla vidalıyorsunuz. Şurada bir adaptörümüz mevcut. Burada bir power kablomuz mevcut. Birkaç vidamız var bunun içerisinde kurulum yaparken kullanacağımız. Ee, burada con şey civata kapaklarımız, koruma kapaklarımız var. Şu şekilde hemen açıp gelelim. Cihazı kutudan çıkardık. Öncelikle buradaki yeni nesil E Y üç ekranımız demonte olarak geliyor. Onu gidona monte etmemiz gerekiyor. Burada gidonun mandalları var. Burada gidonu sıktırmamız için aparatlar var. Öncelikle bunu sağa çekip gidona oturtup bunu buraya bırakıyoruz. Gidon burada oturuyor. Daha sonrasında bunu alttan tutup üst tarafını sağa çevirerek iyice sıkıp bir tur daha döner mi? Galiba aynen tam olarak sıktıktan sonra bu şekilde öne doğru katlıyoruz. Uygulayarak oturttuk. Taş gibi oldu. Aynı işlemi bu taraf için de uyguluyorum. Ekranın kablosuna önde olmasına dikkat ediyorum. Arkadayken bunu yaparsam kabloyu koparabilirim. Yine aynı şekilde bunu içe tuttum. Çektim. Bunu oturttum. Burada gidonumu tutuyor. Aynı şekil sağ tarafa saat yönüne çevirerek şimdi şurada gördüğünüz vidalı kısımlara burada gördüğünüz vidalı kısımlara E Y üç ekranının montajını sağlayacağım. Ekranın altındaki şu şekildeki şöyle şuradaki vida girişlerinden şunları söküp tekrardan monte edeceğim. Hemen geliyoruz. İçerisinden şu şekilde çıkan alyan takımıyla full metalden bu arada bu kenar kısımları, detaylar çok tatlı olmuş. Görünüyor mu? Burada bir yerde Mini Motors, bir yerde Dualtron yazıyor. Tamamen metalden ve sağlam bir parça olduğunu söyleyebilirim. Bunlarla ekranımın montajını sağlayıp daha sonra da scooter'ımızın vidalarını, iyice alyanlarını kontrol edip geliyorum hemen. Evet, cihazı kutusundan çıkardık. Gerekli alyanlarını sıktık. Ekranı monte ettik. Buradaki e, tek çeker, çift çeker modu çalıştıran ve dörtlülerimizin olduğu şu şekilde. Tabi bu Dualtron Victor'da ne yazık ki ışıklar biraz zayıf.
E, butonları sabitledik. Diğer taraftan fren manetlerimiz, hidrolik fren manetlerimizi iyice sabitledik. Elimize göre ayarladıktan sonra cihazın içerisinden şu somunların üstüne takılan koruma kapakları geliyor. Onları da taktık ve ekstra şöyle bir şey geliyor. Cihazı katladığınızda şuradaki klipsin oturması için arka tarafına bir aparat olacaktır. Ee, cihazın tüm ışıklarını uygulama üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Ekstra olarak altta da ışığı var. Şu an masa üstünde olduğu için gösteremiyorum. Onu ayrıntılı göstereceğim. Işıkların tamamını kapatıp açmak için buraya bir buton koymuşlar. Neden el altında yok bilmiyorum. Burada da tüm ana şartelini kapatan bir butonumuz var. Su geçirmez şekilde yapılmış. Onu da hemen size göstereyim. Şurada su geçirmez şekilde tüm ana şalteri kapatan bir butonumuz. Şurada da ışık tesisatını kapatan butonumuz mevcut. Altta şöyle ışıkları var. Onu birazdan cihazı kaldırdığımda göstereceğim. Bunları da hemen bir monte edelim. Cihazımızın ufak tefek aparatlarını montajını yaptık. Alyanlarımızı kontrol ettik. Alttaki ışıklandırma dediğim gibi bu şekilde. Ayaklığımız çok güzel. Gerçekten çok kuvvetli bir ayaklık geliyor. Şekilinde Mini Motors detayı var. Cihazın tek eksiği kornası olmayışı, sinyali olmayışı ve farları. Yani stop lambaları bence çok yetersiz. Fren yaptığımda şu şekilde bir ufak pırpır yapıyor. Karanlıkta ancak kendini gösterebileceğini düşünüyorum. Bir Dualtron popüler değil bu konuda. Özellikle korna konusunda. Kornası zayıf bile değil çünkü hiç yok. Ben de o yüzden şöyle bir aparat aldım. Şu şekilde güneş enerjisiyle şarj olabiliyor. Bir basışta yüksek ışık, iki basışta düşük, üç basışta çakar moduna geçiyor. Ekstra şöyle bir kablosu uzanıyor. Yaklaşık yüz yirmi desibellik bir Dualtron popüler kadar olması da korna görevi görüyor. Trafikte kendini az çok duyurabiliyor. Cihazımız altmış volt, otuz amper. Yani size çok güzel, çok büyük bir menzil sağlıyor. otuz amper bir batarya gerçekten muhteşem bir menzil demek. Ekstra olarak cihazımız bu altmış volt otuz amperden dolayı da dört bin watt gücünde bir motora sahip. Daha doğrusu iki bin iki bin olarak çift motora sahip. Maksimum güçten bahsediyorum. E Y üç ekranla birlikte geliyor. E Y üç yeni nesil bir ekranla birlikte geliyor. Az önce gördüğünüz gibi zaten cihazın ekranı renkli. Güncel E Y üç, yani Bluetooth bağlantılarının tamamını destekliyor. Telefonunuzda bütün detayları tıpkı diğer işte güncel yüksek model Dualtronlar gibi kontrolünü sağlayabilirsiniz. Oradan bütün ayarlarınızı yapabilirsiniz. Cihazın maksimum hızı verilere göre seksen kilometre, üstüne binen kişinin ağırlığına, o anki rüzgara, eğime, Voltajınıza göre her şey değişebilir tabi ama normal, ideal ortalama altmış beş yetmiş kiloda bir insanı rahatlıkla seksen kilometre hıza çıkartabiliyor. Yokuş tırmanma açısı kırk üç derece olarak yazıyor fabrika verilerinde ama zaten kırk üç derece bir yokuş dahi yok. Olsa da daha üstünde çıkacağına eminim cihazın. Herhangi bir yokuş problemimiz veya işte buradan çıkar mıyım, burada kalır mıyım, şu menzile gidebilir miyim gibi bir tereddütünüz bence olmamalı bu cihazı kullanacaksanız. Cihazın ağırlığı otuz üç kilo, yani kaldırıp indirmek zor gerçekten. Çünkü e, kallavi bir cihaz, çok büyük bir batarya kullanıyor. Bu gücün bedeli de mecbur <laughs> ağırlık oluyor. Çünkü eğer asansörlü bir binada oturmuyorsanız, yüksek katlarda oturuyorsanız indirip kaldırmanız biraz zor olacak. Çünkü pratik ufak modeller gibi tık diye katlayabildiğiniz model değil. Önde çift kelepçesi var. Bu tarafta güncel new modelinde, eski modelde tek diyebiliyorum. Bunları tek tek açıp söküp gidonu katlayıp e, o şekilde taşımanız gerekiyor. Biraz zaman alan bir işlem. Ekstra olarak ağırlığından dolayı da çok fazla bir kat çıkılabileceğini sanmıyorum. Eğer yüksek bir yerde, asansörsüz bir yerde yaşıyorsanız bunu değerlendirebilirsiniz. Ekstra olarak dediğim gibi ihtiyacınız olan böyle güneş enerjisiyle şarj olan, kornası olan bir far olabilir. İlla model olmak zorunda değil. Farklı modellerde tercih edebilirsiniz. Bu çok pratik olduğu için ben bunu tercih ettim. Cihaz e, ekstra olarak bir de hidrolik fren kullanıyor. Diğer modellere göre N A T markasını kullanıyor. Oldukça sevdiğim güzel bir hidrolik fren markasıdır. Yani frenleri oldukça güvenli diyebilirim. Çünkü dört bin wattlık bu kadar güçlü yüksek hızlara çıkan bir cihaz için zaten ancak böyle bir şey tercih etmeleri gerekiyordu. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Devamının gelmesi için kanala abone olup videomu beğenebilirsiniz. Sürüş videolarımız çok yakında bu kanalda, TikTok üzerinde, Instagram üzerinde Reels videoları olarak da gelecek. Bunları da yorumlardan veya videonun açıklama kısmından takip edebilirsiniz. Sağlıcakla kalın.